Ne çok yıldız var ya.
Aslında biliyor musun? Yıldızlar hep var. Ama şehrin ışıklarından gizleniyorlar. Yani aslında hep oradalar.
Ha.
Bazen bazı güzellikleri görmek için uzaklaşmak gerekir.
Şehirden uzaklaşınca insan kendine yaklaşır diyorsun yani.
Vallahi çok doğru. Hem burası çok güzel.
Evet evet güzel yani. E, mesela o kadar olumsuzluk yaşadık. E, yani sular gitti, elektrikler falan filan. Ona rağmen benim keyfim çok yerinde.
Evet, evet. Ee, diyorsun ki yani sorunlar çözüldü Ali, öyle mi?
Öyle kuzen, konuşmuştuk ya.
Evet, konuştuk.
Ha.
Ee, ya burada yılan falan yoktur değil mi? Ha?
Yanında bir yılan var. <laughs>
Ada ya.
Şaka yaptım ya.
Şey...
Ne yılanı?
Ada.
<laughs> Hala bir hareket yok.
Dur ben şimdi halledeyim. <clears throat> Hadi oyun oynayalım.
Oyun? Ne oyunu?
Baht oyunu.
Baht oyunu, <laughs> baht oyunu değil, baht oyununa e, benzer. Ben asla oyunu.
Ne?
Ben asla. Yani şöyle, ben hemen anlatıyorum bir örnekle.
O nasıl bir şeymiş ya?
Ben diyorum ki ben hiç çıplak denize girmedim diyorum. Çıplak denize girmiş olanlar şat böyle içiyorlar.
Ha.
Yani ben bir şey yapmadım diyorum, e, yapanlar içiyorlar.
İçme. İçmem içme. Oo, içmem içme olmaz. Yok.
Yok, yok.
Bana yaramıyor.
Evet, hiç hiç gerek yok. Hatta sana göre de değil. Sana göre hiç değil.
Şey yapalım, suyla sodayla oynayalım zaten ya. Şey değil ya, maksat oyun oynamak.
Aynen.
Olur, tamam.
Tamam da e şimdi söylemek istemediği bir şey olursa içmez. İçmez.
Tabii içmez diyorsun ama bunun kuralı var.
İçmez.
Şöyle bir kuralı var. Oyunun en önemli kuralı dürüst olmak.
Ha.
Ee, karışık ya.
Güzel.
Karışık oyunu. Ben, ben anlamadım. Ben pek sevmedim. Başka bir kolay, basit bir oyun bulsak, oynasak olur mu?
Bana bak bana. Korktun mu sen?
Bakın bakın. Oyunun olayı dürüstlük olunca Bora Bey nasıl ilgisini çekti hemen. Tam sizlik oyun he.
Yok, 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 yok.
Hadi hadi sizlik oyun.
Lafı çevirme Ada. Sen baya baya korktun.
Belki biraz.
Korkulacak bir şey yok.
Yok mu?
Yok. Sen bana güven.
Tamam.
Evet, o zaman başlıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ee, şöyle yapalım. Biraz önce verdiğim örnekten başlayayım ben. Ee, ben hiç çıplak denize girmedim.
Va vay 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 Tuğçe.
Oo.
Böyle ufak bir maceram olmuştu.
Bitir onu, bitir onu. Bitir.
Bitiriliyor mu?
Bitiriyor tabii.
Bitirecek miyiz?
Bitir onu.
Bitireceksin tabii ki, onu vuracaksın. Onun kuralı o. Evet.
Heh.
Oh.
Yarasın.
Böyle sabaha karşı böyle bir maceramız olmuştu.
Ha.
Keşke ben de orada olsaydım.
Rüyanda görürsün. <laughs>
Peki sen? Ne alaka?
E, kuzen ben altı yaşında girdim ya teyzemlerin yazdığında. Orada çıplak girmiştim.
Pekala.
E, evet devam edelim, devam edelim. Devam edelim.
Ee, tamam o zaman sıra bende olsun abi.
Hı hı.
Ee, ben hiç evlenmedim.
Aman, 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 aman. Hayatım iyi misin?
Kankam, sen yanlış anladın. Şimdi evlenenler içecek. Rüzgar diyor ya ben hiç evlenmedim diye. Evlenenler içecek yani.
Aa!
Ya.
Aa öyle mi o ya?
Evet.
Ben de ben evlenmedim deyince evet evet ben de evlenmedim diyerekten onaylamış bulundum.
Biraz konsantre ol ya.
Evlilik nereden çıktı Rüzgar?
Yani bilmem, belki Selin'den başka da evlenen biri vardır. Merak ettim abi.
Yokmuş Rüzgar'cığım. Bir benmişim evlenen. Ayrıca fazla merak bünyeye zarar canım.
Hadi Ali.
Devam, devam, devam. Evet, devam.
Ee, ben şu anda hiç aşık değilim.
Ha, ha. Lan bana baktın ya, ben de iç, içmem gerekiyor. Ben aşıksam mı içecektim?
Evet.
Ha, ben çok yanlış anlamışım galiba, kafam karıştı benim, kusura bakmayın. Oyun biraz karışık Ali.
Karışık oyun karışık.
Pardon.
Karıştırılacak çok öyle bir oyunda değil de neyse.
Yani. Neyse neyse. Kankam. Kankam. Sıra sende hadi.
Sıra bende.
Hadi bakalım.
Sularımızı.
Sularımızı hemen doldurayım ben. Ben servis edeyim.
Hı, doldur.
Şöyle.
Hmm. Evet.
Tamam. Güzel.
Tuğçe'ye de Rüzgar.
Evet.
<laughs> Ben
Hı.
ben çok aşık olsam bile cesaret edip söyleyemem.
Ö- Kuzen.
Ne?
Ben ne dedim? Oyunun dedim dürüstlük dedim. Kuralı. Önemli kuralı dürüstlüktü ya.
Anladım Ali.
Ha söylerim diyorsun yani.
Ay hadi inşallah artık ya.
Ben e, anladım ama oyunu ben ben susadım diye su içtim kardeşim.
Ya bırak kuzen, söylerim diyorsun yani sen.
Yarasın.
Tamam.
Ay hadi inşallah.
Ali işine bak hadi.
Evet.
Ya tamam yeter artık bu oyunu oynadığımız. Suyu içirdiniz içirdiniz bana, benim lavaboya gitmem lazım. Sonra da uyurum zaten. Ne bu böyle ergen gibi oyun oynuyoruz? Sen de ne olur burada kal.
Ne er, ergeni ya?
İyi geceler Tuğçe Hanım.
İyi geceler.
Ada. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Uykun mu geldi?
Geç oldu Bora Bey. Gün ağaracak birazdan.
Ha.
Sizin uykunuz yok mu?
Yok. Benim uykum yok. Ada. Yürüyelim mi biraz? İster misin?
Nereye?
Bilmem. Ee, şöyle şuraya doğru yürüyelim mesela. İster misin? Yürüyelim mi?
Ne var ki orada?
Hiç. Yani hiçbir şey yoktur herhalde ama en azından ne olmadığını görür. Ada, yürüyelim mi?
Yürüyelim.
Yürüyelim. Hadi. Hadi gidelim. Gel. Hadi gel. Şuradan. Sessiz. Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Tamam, dikkat et kafana. Kafana dikkat et.
Horluyor.
Oldu bu iş.
Ay emin misin?
Tabii canım. Oldu, kesin oldu. Kesin.
Hadi inşallah.
Rüzgar, kalk yerine yat annem. Baban gelecek birazdan. Seni böyle görmesin.
Oo tipe bak.
Uy, şey yapıyor, uyuyor, uyuyor. Uyumasa zaten ee, gülerdi. Hayatım oyuna devam edelim.
Ali.
Ne hali hayatım? Ee, düşüneyim biraz. Aklıma da hemen gelmez şimdi.
Hmm.
Ee, ben şu an hiç öpüşmek istemiyorum.
Ali. İçmeyeceğim.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.